Herkese merhabalar. Ben biraz arkeolojiye giden yol çizdim ve görsel orada dönsün istedim. Çünkü hep söylediğim bir olay vardır. Bir şeyi seviyorsanız, bir şeyi istiyorsanız o yolda size hiçbir engel olamaz. Yani başarı her zaman açıktır sizler için. Benim hikayem Çameli'nin bir dağ köyünde başladı. 1964 yılında doğdum. Annem babam okuma yazma bilmez. Babam sonradan hep anlatırdı rahmetli. İşte bir hafta okula gitmiş. Okumayı öğrenmiş, yazmayı öğrenmiş. Ama bir el yazısı yazar ki sayfanın başına başladığında kalemi sonunda bitirir. Tek ben okuyabilirim. Şimdi gerçekten ilkokulu birler, ikiler, üçler, dörtler, beşlerin olduğu tek bir sınıfta okudum ben. Onun çok büyük avantajını gördüm gerçekten. Çünkü sesli ve sessiz dersler vardı. Kırmızı ve mavi yapardın öğretmen o dersleri. Siz diğer dersleri de dinlerdiniz hep. Çok büyük bir avantajdı bu. Diğer bir avantajım ise özellikle 3. sınıfa geldiğimde öğretmenin çok av hastalığı vardı. O ava giderdi. Sonra sınıfta ben ders verirdim. Öyle bir avantajla başladım. Tabii benim Çameli ilçesi ve Gürsu köyü, Toros Dağları'nın batısı ve hemen 25 kilometre Çameli ile köyün arası ve hemen arkası da Fethiye zaten. Öyle bir yerden doğdum. Şimdi ilkokulu bitirdim. Bir yıl çobanlık yaptım. Baktım ki çobanlık işi sakat. Ondan sonra bir gün cuma pazarları olur bizim Çameli'de. Herkes cumaya gelir. Tüm köyler, 25 tane köy vardır Çameli'nde. Ve orada herkes alışveriş yapar. Bir cuma ben de geldim Çameli'ne. Kayıt zamanıydı Çameli Ortaokulu için. Tabii kayıt yaptıracağım da birini bulmam lazım her şeyden önce. Bir kapıyı çaldım. Hemen ortaokulun yakın tarafında. Hiç unutmam. Eğer sağsa buradan çok selamlarımı iletiyorum. Vefat etmişse de Allah rahmet eylesin. Ali Erikan diye bir babacan birisi bana velilik yaptı. Ve onun sayesinde de kaydoldum ortaokula. Sonra 2 yıl Çameli Ortaokulu'nda okudum. Ondan sonra Denizli Merkez Ortaokulu'na geldim. Tabii ki Çameli Ortaokulu'nda okudum. 1978'de bizim köye elektrik geldi.
Bayağı 30 kişi var işte elektrik sistemini kuracak ekipte. Bir aşçı aranıyor. Sonra aşçı bulunamadı köyde. Çok küçük bir köydü bizim köy. Sonra ben aşçılık yaptım orada. Bayağı 30 kişiye aşçılık yaptım. Bayağı da bir ay aşçılık yaptım. Nasıl aşçılık yaptım? İki dolu fasulyeye. Yani dolu diye bizim orada da bir zeytinyağı tenekesi bir dolu olarak kabul edilir genel olarak. İki dolu fasulyeye ben muhtar bana taahhüt etti. İki dolu fasulyeye ben aşçılık yaptım. Sabah, öğlen, akşam tabii o şekilde. Sonra Denizli'ye geldim. Denizli'de Deniz Lisesi'nden okudum, mezun oldum. Tabii ondan sonra bizim zamanımızda öyle dershane falan yoktu. Yani bizim zamanımız dediğimde çok milattan önce bir zaman değil. Yani ben 57 yaşında olduğum düşündüğümüzde. Denizli'de özellikle de Deniz Lisesi o zamanlar Fen Lisesi gibi bir liseydi her şeyden önce. Ve çok dershane yoktu. Öğretmenlerimiz, hocalarımız hafta sonları ders verirlerdi. Öyle gönüllü ders verilirdi. Üçüncü sınıfta ben tabii iki aşamalı sınav başladı ilk kez bizim zamanımızda. Orada birinci aşamayı geçtikten sonra çok az yerde de sınav oluyordu. Ben ikinci sınava İstanbul'da girdim. Orada arkeoloji tire sanat tarihi yazıyor. Tabii o zaman bize çok rehberlik yapan da olmadığı için herhalde dedim ben kendi kendime iki diploma veriliyor burada dedim. Orayı yazdım. Ve benim arkeoloji maceram Selçuk Üniversitesi'nde bu şekilde başladı. 1982'de. 86'da da mezun oldum. Şimdi tabii ki üniversite yıllarımızda da köyden geldik ya. Ha bir de Çameli'yi anlatalım. Çameli'den hafta sonu köye gidersiniz. 25 kilometre. Tek bir dolmuş vardır. 3-4 köyü dolaşır. Tabii dolmuş parasını vermek mi tercihiniz? Yoksa bir gazoz, Denizli'nin meşhur Zafer gazozu vardır. Bir gazoz ile bir tost mu yemeniz ağır basar? O ağır basardı. 25 kilometre yürüyerek köye giderdik. Yani öyle bir sistem. Tabii arkeolojide 86 yılında mezun oldum. <clears throat> Sınava girdim. O sırada da hemen 87 yılında yüksek lisansa başladım. Ve Adıyaman Müzesi'ne uzman olarak atandım. Adıyaman Müzesi'nde 5 yıl çalıştım. Ve onun arkasından büyük bir torpille öyle diyelim artık Denizli'ye geleceğiz ya, Denizli'ye gelmek de istiyoruz. 92 yılında Denizli'ye geldim. 92 yılında Denizli'de müzede çalışmaya başladım. Tabii yüksek lisansı da bitirmiştim o sıralarda. Denizli'de periyodik olarak müze uzmanları öğren yerlerini denetlerler. Ben bir gün şeye geldim, Laodikeia Antik Kenti'ne geldim. Ve orada bu kenti kazmalıyım dedim.
Kazmalıyım dedim ama doktora yapmam lazım. Sonra hocamı aradım. O gün, ertesi gün sonmuş doktora için müracaat. Ben gece hemen çok hızlı bir şekilde Konya'ya gittim. Orada doktora sınavına girdim ve doktora hem müzede çalışmalarımı sürdürdüm, hem de doktora çalışmamı devam ettirdim. Tabii biz ilk müzeye geldiğimizde şöyle bir olay vardı. Yeni gelen bir uzman her yere gönderilmesi gereken bir uzmandır. Beni bir gönderdiler, Afyon Müzesi soyulmuştu onun sayımına. 40 günde ben bir Afyon Müzesi'ni saydım ama zehmeri kışında o kadar soğuktur ki Afyon. Hiç pazar gün dahil müzeden çıkmadan müzeyi saydık ama oradan çok şey öğrendim. Burada da hep Hierapolis'te çalıştım. Özellikle de Hierapolis nekropolünde, yani mezarlık alanında çalıştım. Ve doktorayı bitirdikten sonra burada arkeoloji bölümünü kurduk. Ve arkeoloji bölümünün burada çok önemli olduğunu düşündüm. Çünkü bu bir vizyon olması gerekli diye düşündüm. Ve bunun arkasından işte 2002 yılında doçent olduktan sonra Laodike'yi almamız gerekiyor. Ama Laodike'de da İtalyanlar yüzey araştırması yapıyor 10 yıldan bu yana. Yani o zaman bir genel müdür vardı. Mutlaka İtalyanlara vermek istiyor. Öyle bir durum var. Biz Denizliler hep seferber olduk. İşte o esnada da benim rahmetli Esat Sivri ile ve Cengiz Bektaş'la yolum kesişti. Ve bunlar öncülük yaparak özellikle de Laodikeia Antik Kenti'nin bir yerel üniversitenin alması yoluna gittik. Ama 3-4 defa, 5 defa Ankara'ya gittik ve sonunda ilk kez 2002 yılında müze denetiminde kazıyı aldık. Pamukkale Üniversitesi olarak. İşte 2003 yılında da Bakanlar Kurulu kararı olarak kazıya başladık ve şu anda da 2021 yılı itibariyle sürdürüyoruz. Şimdi tabii ki arkeolojiye giden yolda biz hep şunu söyledik. Arkeolojide imkansız yoktur. Sadece zaman alır. Yani bunun için de özverili çalışılması gerekli bir meslektir. Ve ben her zaman söylerim, tıpçılarla aynı düzeydedir. Çünkü usta çırak ilişkisine çok önem verilen bir meslektir. Yani birebir yerinde öğrenerek, yaşayarak, algılayarak mesleğinizi yapmanız gerekecektir. Tabii Denizli ile birlikte hareket ettik Laodikea'da ve gerçekte sivil toplum örgütleriyle, odalarla, valiliğimizle, zaten üniversite olarak kazıyı yapıyorduk, belediyelerimizle birlikte hareket ettik. Ve biz 2008 yılından itibaren ilk kez 12 ay üzerinden sistematik kurumsal arkeolojinin olmasını tesis ettik Laodikeia Antik Kenti'nde.
Tabii o zaman hep şu vardır. Ben burada hemen hemen Denizli'de sanayicilerimizin, iş adamlarımızın çoğunu tanırım. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bugün de tüm ekiple Laodikea'da çok güzel bir gezi yaptık. Tabii biz özellikle de Esat Sivri rahmetlik şunu söylerdim. Bak hoca derdim, bir şey parasız olacak, meccane olacak, beleş olacak. Yani bunu mutlaka sağlamalıyız Laodikeia Antik Kent için derdim. Sonra bir sistem kurduk biz valilikte, bir hesap açıldı. İşte orada iş adamlarımız gönlünden geçtiği şekliyle buraya belli bir katkı yaptılar ve ondan sonra da bu kazı gerçekte 2008 yılından itibaren emsal bir kazı haline geldi ve devletimizin politikası haline geldi ki bugün 2019 yılı itibariyle de birçok kazının 12 ay üzerinden yapılması ve kurumsal yönde kazı olması yönünde bir sistemin yolunu açtık diye ben düşünüyorum Laodikeia kazıları olarak. Tabii bizim için çok önemli bir olay vardı. Üniversitemiz her zaman arkamızdaydı ve üniversitemizle kazı alanı çok yakındın ve burada öğrencilerimizin aynı zamanda yerinde birebir öğrenmelerini sağlama yolunda bir hareket yapmamız gerekiyordu. Ve bu şekilde de kazı çalışmalarını sürdürdük. Ben tabii her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Eşim her zaman yanımdaydı. Çok büyük destek sağladı. O olmasaydı bu kadar çok uzun süre belki de çalışma imkanını bulamayabilirdim. Yani bunu burada özellikle de vurgulamak istiyorum. Tabii biz sistematik kurumsal kazılara başladık ama bunun başka bir altyapısının da olması gerekiyordu. Bu sefer ne yapalım diye düşündüm ben. Arkadaşlarla toplandık. Bir enstitü kuralım dedik. Ama enstitü için de bayağı uğraştık. Yani 4 yıldan fazla uğraştık ve sonuçta üniversitemizde, Pamukkale Üniversitemizde Türkiye'deki ilk arkeoloji enstitüsünü kurduk. Ve bugün de lisansüstü düzeyde hem yüksek lisans hem de doktora düzeyinde gerçekten çok kaliteli eğitim veriyoruz ve gerçekten bu bilimi devam ettirecek olan ve bayrağı taşıyacak olan gençleri yetiştiriyoruz. Tabii özellikle de arkeolojide şöyle bir olay var. Siz gittikten sonra arkanızdan gelenler neler yapacak ve sizin bıraktığınız bayrak daha yükseklerde dalgalanacak mı? Önemli olan buydu zaten. Şimdi tabii özellikle de Türk arkeolojisi dünyada çok önemli bir yerdedir.
Yani bizim bugün Laodikea'da kurduğumuz sistemle ilgili yabancı kazı heyeti başkanları gelerek bizim yaptığımız restorasyonlar, bizim yaptığımız konservasyonlar veya çalışmalarla ilgili bizden bilgi alıyorlar. Yani istedikten sonra yapılamayacak hiçbir şey olmadığını özellikle de ben vurgulamak istiyorum ki gerçekte açık söylemek lazım. Benim en önemli sevgilim Laodikeia. Tabii ki eşim burada, çocuklarım, iki çocuğum var. Ve tabii bir de unutmamak lazım, bir de bebiş var, bir de torunum var. Ve gerçekte siz mesai kavramınız olmaması gerekiyor ve insanlarla çok sıkı ilişkiler içinde olmanız gerekiyor ve sevdirmeniz gerekiyor. Yani özellikle de biz Laodikeia kazılarında halkla, insanlarımızla birlikte olmayı tercih ettik ve özellikle de bir yaşayan arkeoloji parkı yapmak istedik ki bizi bugüne kadar kim gelmişse ya bize şura anlatılsın dediğinde hiçbir zaman kırmadık. Yani bunu pazar gün bile kırmadık esasen. Ve belli bir yere geldiğini düşünüyoruz Laodikea'nın. Onu hep birlikte yaptık. Tüm Denizlilerle birlikte yaptık. Kültür ve Turizm Bakanlığımızla yaptık. Valiliğimizle yaptık. Belediyelerimizle ve sivil toplum örgütlerimizle, odalarımızla yaptık. Üniversite olarak biz gerçekten burada yerel bir birlikteliğin önemini ortaya koyduk ve bunu başardığımızı ben açıkçası düşünüyorum. Tabii bugün <clears throat> Laodikea'da gerçekten 2013 yılında UNESCO'nun Dünya Geçici Kültür Mirası listesi içine alınmasını sağladık. Ve yaptığımız çalışmalardan dolayı çok önemli bir kurum Europa Nostra ödülü aldık. Denizli Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız bir çalışmamızda. Bu da bizi Türk arkeolojisi adına gerçekten çok övünecek bir yere gelmeyi ve bu başarının da hep birlikte bizim başarımız olduğunu vurgulamak için özellikle söylüyorum. Şimdi son zamanlarda bir tiyatro, iki tane tiyatro var çünkü, Batı Tiyatrosu ve 2,5 yılda 96 metre çapındaki bir tiyatronun dünya kriterlerinin üstünde diyebileceğimiz %97 orijinal olması kaydıyla restorasyonunu yaptık, ayağa kaldırdık. Gerçekten bu da çok önemli diye ben düşünüyorum. Her zaman özellikle vurguladığım bir söz vardır. Gelecekte, geçmişte yaptığımız güzel şeylerle anılacağız. Biz de gerçekten üniversite olarak, Pamukkale Üniversitesi olarak gelecekte güzel başarılarla hep anılmak istediğimizden dolayı da haftanın 7 günü biraz önce söylediğim şekilde Laodikeia Antik Kenti'nde çalışmalarımızı sürdürüyoruz tüm ekip olarak. Tabii gerçekte gençlere ben şunu söylüyorum her zaman.
Tabii bazen derler ki işte arkeoloji, eğer hiçbir yeri kazanamıyorsan işte bir yere de arkeoloji yaz. Orada okursun, üniversite mezunu olursun diye değil aslında. Arkeoloji çok önemli bir bilim dalı. Yani geçmişte yaşayan insanların bıraktıkları somut verileri incelediği için o bilim dalının içinde her şey var. Yani edebiyattan tutun da, bunun yanında tıptan tutun da, mimarlığa, mühendisliğe varıncaya kadar, kent planlamasına varıncaya kadar çok önemli arkeoloji. Ve bizim özellikle de bulunduğumuz Denizli coğrafyası turizm bakımından, özellikle de kültür turizmi bakımından çok önemli bir lokalizasyonu söz konusu. Ve biz de ekip olarak, üniversite olarak, Pamukkale Üniversitesi çalışanlar olarak Laodikea'daki yaptığımız çalışmaların hem ülkemiz ekonomisine hem de özellikle de ülkemizin tanınır olmasına çok büyük katkılar yaptığını düşünüyorum. Şimdi tabii ki çok konu var, çok önemli başımızdan geçen anılar var şüphesiz tabii ki. En önemli anılarımızdan birisi de özellikle de rahmetli valimiz Recep Yazıcıoğlu'yla çok fazla haşır neşir olduk kazıda. Özellikle 6'da, çünkü yazın sıcak olduğu için Denizli, 6'da kazıya başlıyorsunuz. Rahmetli 6'da kazıya gelirdin. Bizimle dolaşırdın, 7.30'da kahvaltı yapardın. Sonra 8'de direkt tabii ki hiç mesaiyi de şaşırtmazdın. Direkt çalışmaya geçerdin. Tabii bunun yanında birçok valimiz gerçekten başlangıçta İl Özel İdaresi tarafından, daha sonra da özellikle de YİKOP emlak vergisi katkıları yönüyle Laodikea'daki çalışmaların biz sürdürmemizi sağladı. Biz tabii proje kazısıyız. Yani biz tamamen projeler yaparak bu projeler çerçevesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu yönüyle de Türk arkeolojisine farklı bir bakış açısı getirdiğimizi düşünüyoruz. Ve tabii ki özellikle de 12 aylık süreç içinde sürekli kazı ve restorasyonların yapılması yönüyle de Pamukkale Üniversitesi olarak biz ilki başlattık. Ve tabii ki biraz önce de söylediğim gibi ilk Arkeoloji Enstitüsü'nün kurulması ve burada tüm ülkemizdeki uzman ekiplerin yetiştirilmesi yönünde de önemli bir adım atmış oluyoruz. Bugün arkadaşlarla da güzel gezdik, güzel sohbetler ettik Laodikea'da. Çünkü antik kentler aslında ölü değildir, yaşayan yerlerdir. Bakmasını bildiğinizde, görmesini bildiğinizde sizlere onlar geçmişten binlerce yıl öncesinden çok şey anlatır, çok şey aktarır. Ki bunlardan en önemlisi tekstil örneğin. Çünkü Çok önemli bir tekstil merkezi Laodikeia antik dönemde. Günümüzde de bizim Denizli'mizde gerçekten dünya çapında üretimlerin yapıldığını ve bunun da binlerce yıl öncesine dayandığını biz ortaya çıkarmış durumdayız. Ve tabii diğer taraftan birçok veriler bulundu. Örneğin Denizli horozu, bugün de hep arkadaşlarla baktık ve bunların özellikle de bağlantılarının kurularak tanınır olmasını sağlamak ve <clears throat> her şeyden önemlisi ülkemizin ekonomisi için ve özellikle de bir kültür varlığının gelecek kuşaklara aktarılması yönüyle Laodikeia önemli bir antik kenttir ve özellikle de arkeolojiye giden yolda bizim yaptığımız çalışmalarla birlikte eserlerimizin gelecek kuşaklara aktarılması yönünde büyük gayret ve bunun çabası yönüyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii burada özellikle şunu ben söylemek istiyorum. Bir köyden çıkmış ve buraya kadar gelmiş, çalışmış ve tabii ki bizim şöyle de bir dezavantajımız vardı. Bizim elimizden tutan kimse yoktu. Yani başkaları bir çalışmışsa, iki çalışmışsa, bir çalışmışsa pardon, biz 3, 5, 6 çalışmak zorundaydık. O yönüyle hep çalıştık ve mesleğimizi sevdik ve bu mesleğimizin sevmenin yanında da başkalarının bu mesleği sevmesini, algılamasını ve bu meslek yönüyle de devamlılığın sağlanması yönünde çabalarımız olduğunu biz düşünüyoruz ve öğrencilerimizi de bu yönde yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii ben burada bugün özellikle de arkeolojinin, Türk arkeolojisinin Cumhuriyetimizle birlikte dünya çapında bir bilim dalı olduğunu ve her zaman söylediğim bir olay vardır. Dünyanın herhangi bir yerinde kürsüde bir Türk arkeolog konuşuyorsa o ciddiye alınır ve dinlenir. Bu da çok önemli diye düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlamak istiyorum. Sağ olun.